Herkese selamlar. Dereceli maçtayız arkadaşlar. Aulus aldım. Artık bu hantal çarın ormanda yargılama vakti geldi diye düşünüyorum. Bu karakter normalde late game'de özellikle oyun sonlarına doğru çok fazla güçlü olan bir karakter. Fakat çok hantal olduğundan dolayı tutulmuyor. Ama şöyle erken dakikalarda falan iyi geçirirsek ve oyunun son dakikalarında uygun pozisyonda yargıyı koyacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden e, savaş ürünüyle girdim. Erken dakikalarda birazcık hantal kalacağız. Hero gereği de. Bakalım Aulus Jungle. Aslında çok güzel hasar var. Manyak bir çar da işte. Diğer e, hero'lar çok fazla mekanik olduğu için birazcık gölgede kalabiliyor. Bu arada W başlangıcı yapacaktım da. Konuşurken videonun azizliği diyelim. Oluyor böyle şeyler. Böyle, tak, W max diyeceğiz bu arada arkadaşlar. Şimdi bakalım karşıya. Hmm, hım hım hım. Hım hım hım. Birazcık ult yapalım ya. A D C build'le Aulus yapmam yok mu? Olabilir aslında. Flash falan vardır. Pek zorlamayacağım. Tek başıma. Ha, gitmiş. Reis geri çıkmış. Gel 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 gel. Kestik bu arada bunu. Tertemiz. Bir ikilimizi cebimize koyduk. Arkadaşlar videoyu kısacık bölüyorum. Sizlere sponsorum olan Kodoshop'tan bahsedeceğim. Kodoshop'tan hızlı ve güvenilir bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Özellikle siz iOS kullanıcılarını sevindirecek fiyatlar mevcut. Linki açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan hem alışveriş yaparak beni destekleyebilir hem de uygun fiyatlara göz atabilirsiniz. Hadi bakalım, iyi seyirler. Öyle artistlenme. Biz direkt yapıştırırız. Bizlere yok kardeşim. Şimdi şuradan ne alalım? İkinci baltaya nerf geldi ama yine de ikinci balta alacağım. Hangi bir item? Defans verebilir bana. Hatta aslında beleş kill varmış ya. Kaç kaç Layla kaç Layla kaç. Kaç Layla. Ölme Layla, geleceğim ben.
Şunu şuna pat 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 şunu. Burada bir yerde. Öldü mü o da? Oy! Smite'a mı öldü o? Neye öldü o? Galiba Smite'a öldü. Çok güzel. Bir tane daha kill'imizi aldık. Daha sonra bitmeyen savaş yaparım. Late game'de e, Hero'nun range'i arttığı için ve itemlardan da gelen e, güçten dolayı Hero bayağı güçlü oluyor arkadaşlar. Erken dakikalar çok önemli o yüzden. Takımınızın da e, iyi oynaması gerekiyor. O açıdan da çok önemli. Keseriz bu arada onu. Koydum ultiyi. Yapıştırdım ultiyi. Aa, orası zor gibi kankacığım. Biri yardıma gelirse e, Turtle'ı zorlayabilirim. Tek başıma zorlamak istemiyorum. Zaten üç kill'im var. Bir de shutdown falan veremem ya.
An enemy has been slain. Double kill. Sorry.
Will sana gank gelsem acaba benimle beraber saldırır mısın ya? Ben şu aşağıya bir tur gideyim. Vur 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 vur. İçeri alma sakın ha. Tamam. Güzel. Puşla botu. Botu alalım. Direkt puşla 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 yapıştır direkt. Saldır saldır saldır. Turtle vakti değil. Onun için tankın gelmesi lazım. Turtle gir Aulus demek kolay. Gel girelim. Geleceksin, gireceğiz. Buradan biri gelebilir ha. Bekle burada, bekle. Bekle. Bekle bekle. O sana gelecek. Ben ona gireceğim. Tapa gidemiyorum şu an. Burayı bir tur daha düşürmek istiyorum.
Gel şimdi gel gel. Bizimkiler yukarıda aldılar fight'ı. Gel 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 yardım et bana. Tersten almışlar ama.
Ult is not ready. Sorry.
E, dünkü videoda Fen'i bayağı bir sövmüştü ya arkadaşlar işte. Allah kitabı sövmüştü. Bazı arkadaşlar da şey demiş. Yahu kardeşim <clears throat> işte bu tarz şeylerde kapat işte chat'i görmek istemiyoruz falan. Ben zaten normalde chat'i kapatarak oynamayı seven bir insanım. Onu açık açık söyleyeyim. Çünkü bu tarz chat'teki yazışmaları genelde okumuyorum ama okuduğum zaman benim mental hani mentalimi bozan şeyler oluyor bu tarz şeyler. Şunu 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 ona güzel. Hani yorumlarda isteniyor diye ben şey yapıyorum arkadaşlar. Chat'i açıyorum. Yoksa çok sorun değil. Ama yani takıma gelen insanların ağzını şey yapamam ya, ben kapatamam. Adamlar sövüyorsa yapacak bir şey yok.
Your team destroyed a turret.
O onların bileceği iş. Ama şöyle de bir şey var. Hani gerçek anlamda böyle ağır küfür edenlere Mobile Legends yaptırım uyguluyor. Bilginiz olsun. Adam diyelim Allah'a sövüyor, Atatürk'e sövüyor, milli değerlerimize sövüyor, işte ne bileyim kültürümüze sövüyor. O adamı e, şikayet ettiğin zaman Mobile Legends banlıyor arkadaşlar. Yani yüzde yüz banlıyor, buna eminim. Bilginiz olsun. Bu tarz şeylerde çekinmeyin. Toplum olarak bu tarz şeylere tepki gösterdiğimiz zaman böyle insanlardan ne olur? Cezasını çeker. Sayı olarak azalırlar. Yok olurlar yani.
An enemy has been slain. Initiate, Initiate retreat. Enemy rampage. Initiate retreat.
Bizimkiler yukarıda. Yukarıda niye öyle ısrarcı davranıyorsunuz ki? Ben yokken. Bir kere zaten nasibinizi aldınız. Hatta birkaç kere aldınız.
Our turret is under attack.
Allah o Cavit bizimkini keser gibi diye bilmiyorum ama bilmiyorum.
Ult is not ready.
Gel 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 gel. Oo gelme. Oynar mıyız? Çık çık çık. Çık. Arkası var. Aa Johnson geldi. Koş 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 koş. Buna vur buna vur buna vur. Abi bunun ultisi olabilir.
Kaçmam gerek. Öldüm. Onu yakalamak birazcık zor. Öldün mü? Ultim var. Yattın aşağı. Evet, shutdown verdik. Hem de yani verilmesi gereken en son kişiye mi verdik? Evet, Patrick'te gitti. Şimdi ne yapalım ya? Bir atak speed alsam mı acaba? Bir fırtına alacağım ya. Y- yakalayamıyorum çünkü adamı. Birazcık hızlı koşma lazım. Güzel, güzel. Kill Johnson'da kaldı. Valir. Ay, Valir demişim. Vale oyna.
Initiate retreat. Request backup.
Layla vur. Vur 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 vur. Vur oğlum, yapıştır.
Our turret has been destroyed. Launch initiate retreat.
Benim daha range'im şey olmadı arkadaşlar. Ben daha o güçlü dakikalara gelmedim. Yavaş yavaş geliyorum ama. Her level atladığımda daha da çok güçleneceğim. Bak range daha yeni yükseldi. Yani şu zamana kadar oynadığım Aulus'un güçsüz haliydi şimdikine göre. Daha da güçleneceğiz tabi.
Is not ready. Good job. Your team destroyed a turret.
Vur kanka. Vur kanka. Acıma, yapıştır.
Not ready. Destroyed a turret.
Umutsuzluk alalım bir tane de. Daha sonra tanki bir şeyler yapabiliriz. Bekle.
An enemy has been slain.
İçeriye alacaksın mı onu? Tamam gel kuleye vuralım biz de.
You destroyed a turret.
Oğlum sen <laughs> nereye geliyorsun? Hayırdır lan?
Three. An enemy has been slain. Attack the Lord. You have slain an enemy.
Gelene geçene pat pat pat. Maviyi de alalım.
Attack the Lord.
Gerisini on ikide alalım ya. Bu el on ikide alalım. on ikide alalım. Gereksiz gold vermeyelim adamlara. Sal. Bekle, on ikiyi bekle. Şimdi değil. Maç uzasın diye elimden geleni yapıyorum ama. Mantıklı olan da tabii o. on iki yani. Geliyorum. Dayanın aslanlarım. Çat. Aa, kulenin altında kaldım. Yardım et. Yapıştır ona da. Ona da vur oğlum. Gel. Denesene bir. Tekleyebilecek misin? Range'e bakar mısın ya? Hero. Ya abi maçın bitmesini istemiyorum ya. Böyle güçlenmişim. Öyle de öyle hantal mini mini gezerken killer alıyordum. Bak şimdi adamlar def defans kalmaya başladı. Maç bitmesin. Uzasın birazcık daha.
Ult is ready. Ally has slain Lord.
Ulti var mı? Öldü. Güzel.
Double kill.
Öldü o da. O da öldü.
You have slain an
E, maç, maçı bitirdik galiba. Bitirmeyin, bitirmeyin. Bırakın.
Initiate.
Bırakın uzasın maç. Kim ayakta? Franco yaparsın oğlum şovunu. Hadi oğlum gel kes bizimkileri.
Initiate retreat. Ult is ready.
Oğlum tam ben güçlendim, maç bitmesin ya. Gerçekten.
Your team destroyed a turret.
Ama bitti. Layla var ya, yarın yokmuş gibi vuruyor Beyze. <laughs> Çok çok hızlı vurdu.
Victory!
G G. Tam böyle güçlendik. Böyle harbiden hırçınlaştık. Kafalarına kafalarına vuracağız. Maç bitti. Yapacak bir şey yok. Ee, ilerleyen zamanlarda tekrar bir Aulus videosu patlar mı? Patlar. Hero çok hantal olduğu için izlemeye alışık olmadığınız bir hero. Ama gerçekten late game'de oynaması ya, keyifli bir hero. Fakat bu maç yapacak bir şey yok. Erken bitti. Bu da bizim kısmetimizmiş. Videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Oynamamı istediğiniz hero'ları yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.